Arkadaşlar hiç oyalanmadan videomuza başlayacağız. Videomuz minişler sinemada, hadi başlayalım. Hadi birkaç kişi gelsin şimdi.
Ay ben burası kız tarafı galiba. Ben tek tek koltuğu alacağım.
Ya bir tek kız tarafı var. Erkek tarafı yok yani.
Evet. Anne ben nereye oturacağım? Gel kızım şuraya oturursun sen de.
Sinemamız başlamaya başlıyor. Lütfen.
Başladı. Sen dur burada, ben otur.
Şimdilik lütfen herkes hızlıca yerlerine geçsin. Herkes şimdi koşmaya başlamış.
Çabuk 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 çabuk. Fotoğraf makinesi kalmış.
Ya boşver çıkarma.
Anne boş ver boş ver boş ver. Anne ben nereye oturacağım? Otur şuraya çocuğum.
Ve filmimiz başlıyor. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 başlatıyorum.
Şuraya otur bakayım.
Bir dakika, sesini kısayım.
Ay biz de geldik. Şöyle. Of anne.
Sinemamız başladı. Hadi izleyin, hadi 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 hadi.
Anne ben buraya oturuyorum. Tamam otur.
Orada tur videosunu çekerim be. Ben sanırım. Neyse, hadi size iyi seyirler.
Ay ben de
Ay Anişko, bu film çok güzel.
merhaba
Süper değil mi kızım? Aynen Anişko. Çok güzel.
Anne. Çok güzel bu film.
Efendim. Tamam kızım, sus, rahatsız edecekler. Ses çok az geliyor ama be.
Evet.
Olsun çocuklar. Ses için üzgünüm. Biraz şey, kısık sesle konuşursanız şey olacak.
Tamam. 10 dakika veriyor. Biraz bir süre sonra.
Kim oynatıyor?
<laughs> Ya tamam izleme. Neye? Hayır olmayacak sinemada. Ya miniş, her sinemada olmayacak. Başka videomuzda çünkü şu anda tabletimin şarjı azaldığı için telefonumda şarj yok, ondan dolayı acele edecek. Kaçışmış. Tamirat var. Arkadaşlar ses için üzgünüm. Çünkü sinema yerimizde tamirat var. Bizim evde değil de sinema yerinde. Ya sesten hiçbir şey duyamıyor, sesi açın.
Evet. Anne ya ben giderim böyle olursa ya.
Kızım gitme, para verdik boşuna mı?
Kızım sen rahat dur, tamam mı? Tamam. Yoksa gebertirim. Gel kızım gidiyoruz.
Parayı iadesi yok.
Olsun.
Sesi açmaya geldim, üzgünüm.
Ha!
Geri gelme yok, geri gelme yok.
Bana ne, bana ne?
O zaman filmimizi kapatıyoruz.
Tamam gel. Bak silmiş. Be.
Var. Burada köpek yumurtadan çıkan bir köpek.
Hiç benzemiyorsun.
Ya şey, filme de benzemiyor da.
Bu Ece'nin olmasın mı?
Benim. Ece'nin sesi böyle değil. Ece'nin sesi de benzemiyor bile, alakam yok.
Lütfen ya biraz daha açabilir misiniz?
Çok üzgünüz ama en fazla bu kadar açılıyor.
Ben daha demin gördüm, daha fazla açılıyor.
Hayır açılmıyor. Daha fazlası bize yasak.
Çocuklara mı yasak?
Evet. Niye?
Tamam.
Bir şey yemek istedin mi? O zaman hemen bana gel. Bye bye.
Çok güzeldi.
Sen takar mısın bunu? Ben de tabletimi takacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada ben bu videomu arkadaşımla çektim. Bundan da haberiniz olsun istedim.
Hey, bu arada bu videoyu umarım iyi izlemişsinizdir. Gördüğünüz gibi ses pek fazla gelmese de biz çok eğlendik.
Sinemada ses gelmiyor. Ya sen hiç miniş videosu izlemez misin?
İzlerim. Sinemada ses gelmiyor.
Ya bak sen hiç Minişler sinemada videolarından izledin mi?
İlk defa çekim alanına geldiğim için.
İzledin mi hiç? İzlemediysen bilmiyorsun işte. Biraz
Sana ne be, sana ne?
gerçek miniş sinemaları nasıl bilmiyorsun ki? Bana suç atma.
Sen bir kere bir ponisin, her şeye karışma.
Ben Pony'liyim. Kreatif ya. <laughs>
Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye. O şey tanıtımcı olmadığı için onunkini de kapatmadık. Artık ben bir pony olsam bile artık ben kanal şeyi olabilirim yani. Ben duyuru falan yapabilirim çünkü çok güzel. Yani çok sevdiğim bir pony oldu bu. Arkadaşım hediye etti bazı videolarında. Söylemiştim zaten. Bugünkü 3. videom oldu. Arkadaşlar ben böyle LPS'miş gibi yapmayacağım. Böyle haftada bir kez falan. Benim de sınavlarım var. Hem zaten 3 ay tatile girdik. Bol bol sizinle video çekebiliriz arkadaşlar. Bugün karne günü. <laughs> Yani zaten çektiğim şu anda 3 videomda karne günü. Ve kanal kurduğum için çok mutluyum. Havalara falan uçuyorum yani. Gerçekten de öyle bir şey. Duyuru videosu da çekeceğim hatta arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. De. Sen de bunu hep kullan. Bye bye. Bakın elimizde sallayayım. El salla. Bakın arkadaşlar. Böyle fırlatacağım. Sonra böyle pek gözükmüyor. Böylesi çok havalı. Bye bye.